Yine bir fedakarlık özveri haberi. Öyle ki ailenizi kaybediyorsunuz. Depremde hala can kurtarmak için mücadele ediyorsunuz. Tunceli Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nde arama kurtarma teknikeri olarak çalışan Burak Doba, Kahramanmaraş'ta ailesinin oturduğu apartmana ilk giden kişilerden biriydi. Ailesinin enkazda hayatını kaybettiğini öğrendi. Başka hayatları kurtarmak için bölgede canla başla çalışmaya devam etti. Birçok kişi onun ve bağlı olduğu ekip sayesinde kurtuldu.
Kendi ailemi, onların acısını, onların kaybını bir kenara bırakmak gerekiyordu orada. Mümkün olduğunca insanlara yardım etmek gerekiyordu.
Ailesinin acısını içine gömdü. Enkaz altında kalanlara yardım etmek için canını dişine taktı. Depremzedelerin yardımına ilk koşanlardan biri oldu.
İlk ekibimizle Maraş'a gittik. Kendi evimin olduğu, binamın olduğu yere gittik. Bina yıkılmıştı, yani bizimkiler başındaydı.
Burak Doba, Tunceli Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nde arama kurtarma teknikeri olarak çalışıyor. Depremden sonra Kahramanmaraş'ta ailesinin oturduğu apartmana ilk giden kişilerden biri o oldu. 8 katlı apartmandan geriye enkaz yığını kalmıştı. Ailesinin enkazda hayatını kaybettiğini öğrendi.
Enkaz yığınları arasında 3 yaşındaki kardeşi Mehmet Sadi Doba ve üvey annesi Fadime Doba'nın hayatını kaybettiğini gören Burak Doba, cenazeleri defnetmeden başka hayatlara umut olmak için arama kurtarma faaliyetlerine devam etti.
Kendi ailesini kurtaramasa da Burak Doba ve beraberindeki ekip birçok kişiyi hayata bağladı.
Çalışmaya başladık direkt o gün oradan. Kendi binamızdan bir kadın çıkarttık. Hemen yan binasından biri kolumuzdan tuttu. Buradan ses geliyor dedi. Oraya gittik, oradan bir insan çıkarttık. Bir başkası geldi, buradan ses geliyor dedi. Oraya gittik, oradan iki kız çocuğu çıkarttık.
Burak arkadaşımız annesi babasının kardeşinin kaldığı binaya müdahale ettiğinde onların orada artık yaşamadığını gördüğünde o yıkıntıların altında bırakarak daha başka binalarda canlı olarak kalan benim yardım etmem gerektiğini düşündüğü binalara gitti. Bu çok değerli bir şeydi. Yani bu toplum, bu ülkedeki insanların dayanışma kültürü ve Burak'ın Dersim Belediyesi'nde bunu bilince çıkarması bizi çok da duygulandırdı. Ben Dersim Belediyesi adına Belediye Başkanı olarak Burak arkadaşımıza teşekkür etmekten başka bir şey söyleyemiyorum ve başsağlığı diliyorum.